Herkese selam titanlar, bugün sizlerle birlikte gerçekten enteresan bir içerikle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bu güncelleme Brawl Stars ve Sünger Bob işbirliğiyle yapılan bir güncellemeydi. Peki sizce ilerleyen zamanlarda Cartoon Network'le bir işbirliği gelip Ben 10 karakterleriyle Brawl Stars karakterleri birleşseydi nasıl bir güncelleme olurdu? Bugün buna bakacağız. Yani
Hiçbir YouTuber'dan göremeyeceğiniz enteresan bir içerik arkadaşlar.
kanala 2 hafta video atmayınca aklıma birdenbire böyle bir içerik geldi.
Kardeşim neden yaban köpeğiyle Colonel'i birleştirmeyelim? Umarım beğenirsiniz, bir tık değişik bir video olacak arkadaşlar.
İlk öncelikle şöyle bir konsept var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ben 10'de Ateş Topu diye bir karakter vardı. En temel uzaylı oydu zaten. Amber ve Ateş Topu'nun karışımı oğlum bu manyak bir şey. Gelirse efsane bir kostüm olabilir, gizemli kostüm olabilir. Gerçekten manyak olmuş. Ben 10'i bilmiyorsanız arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu video daha çok 2007 ve 2007'den öncesinde doğanlara daha çok hitap edecek. Eskileri duygulandıracak bir video olacak arkadaşlar. Ben 10 şöyle bir çizgi filmde böyle Omnitrix diye bir saat vardı ve buna bastığınız zaman bir sürü uzaylı dönüştürebiliyor sizleri. Ve bu Ateş Topu da Ben 10'in dönüştüğü ilk uzaylıydı arkadaşlar.
Ulan eski çocukluğum gözümün önüne geldi. Benim en sevdiğim çizgi filmim Ben 10'dir arkadaşlar.
Daha sonra Daryl'la alakalı bir konseptimiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ben 10'de Yıldırım Gülle diye bir karakter vardı klasik sezonda. Ve Daryl ve Yıldırım Gülle karışımı arkadaşlar. Ben 10'de bilmeyenler varsa anlatayım. Bu uzaylı da arkadaşlar yine yuvarlanabilen bu uzaylı. Ya bildiğim bowling topu gibi bir şeydi. Ayı gibi bir şeydi yani. Benim sevdiğim uzaylıydı. Ve Daryl zaten fıçı yani yuvarlanabiliyor abi bence yani tam ikisinin birleşimi mükemmel bir şey olur bence. Gelirse bir destansı kostüm. Bu arada bak ciddi söylüyorum. Cartoon Network'te böyle bir işbirliği gelirse ciddi söylüyorum arkadaşlar. Bir hatta elması batarım abi ben. Sünger Bob benim izlediğim çizgi film değildi. O yüzden çok da umurumda değil ama bak Ben 10'de gelirse harbiden bütün kostümleri bile alabilirim. Yeni Cartoon Network bozdu gerçi. Eskisi gelirse bence muazzam olur. Hatta böyle güzel bir like gelirse bu videonun sürekli dizi ya da eski çizgi filmlere benzer versiyonları da gelebilir arkadaşlar, söyleyeyim. Eskiden Generator Rex diye bir çizgi film vardı. Bunu herkes bilmez bak be. Yani bu çizgi film serisinin devamı da gelebilir arkadaşlar, söyleyeyim yani. Abi sırada çok manyak bir şey var. Gölge, Hayalet ve Terra'nın karışımı. Ben 10'de bu uzaylı arkadaşlar görünmez olabiliyordu. İstediğiniz zaman hem görünmez oluyordu hem de soyutlanabiliyordu, böyle bir şeylerin içinden geçebiliyordu. Abi bu gölge hayalet çok iyiydi de klasik seride ihanet etmişti bizlere. Yani şu an çoğunuz hatırlamazsınız eski seriyi ama Terra da böyle tam mumya. Aslında oğlum Ben 10'de mumya diye bir karakter vardı. Bilenler bilir arkadaşlar. Mumya ile birleşmesi daha mantıklı olur ama gölge hayalet kimle birleşebilir? Oğlum oyunda Leon var görünmez olan da. Leon'a da gölge hayalet birleşir mi lan? Abi bak bence Brawl Stars'a böyle bir karakter gelsin. Aynı gölge hayalet gibi böyle duvarların falan içinden geçebilecek gibi soyutlanabilen bir karakter gelsin. Leon görünmez oluyor ama soyutlanma özelliği yok. O yüzden gölge hayaletin tam olarak oyundaki bir karşılığı yok ama Terra ve gölge hayalet karışımı da güzel olmuş açıkçası. Abi sıradaki karakteri ağzından tanıdım. Elmas Kafa ve Frank karışımı. Yani Frank ile Elmas Kafa ne alaka bilmiyorum ama abi Elmas Kafa'nın Ben 10'deki olayı şuydu, böyle elmas falan çıkarıyordu.
Neden elmasları çıkarıp satmıyordu onu da bilmiyoruz ama.
Böyle mesela yere bir yumruğu yapıştırıyordu, elmastan bir kule falan çıkarıyordu. Abi elmas kafayla kim birleşebilir aslında, böyle elmas çıkarabilen bir karakter de yok oyunda ama. Abi benim aklıma Sprout geldi. Elmas kafa ve Sprout birleşirse böyle duvar atar, elmastan duvar falan ama yani elmas kafa gibi karakterin de Sprout'la birleşmesini istemem açıkçası arkadaşlar. Zaten bu güncellemede baktığınız zaman adamlar Sünger Bob'la El Primo'yu birleştirmiş yani. <laughs> Sünger Bob'la El Primo ne alaka mesela? Mesela bakın Buzz'la Patrick'i birleştirmiş. Yani bu karakterle zaten özel bir şey yoktu herhalde yani. Patrick'in atıyorum yapışma gibi, Sünger Bob yumruk falan atmıyordur herhalde ama abi elmas kafa elmas falan atıyordu işte yani çok da bir alakası yok Frank'le ama yani fena değil. Ve tabii ki de çoğu kişinin favori karakteri arkadaşlar yine Ben 10'in en güçlü uzaylısı. Oğlum bak bu diziyle alakası olmayanlar bile bence 4 kolu biliyordur. 4 kol ve yani muhtemelen El Primo'dur. Buraya yatmamışlar ama 4 kol ve El Primo karışımı. Zaten Sünger Bob'la da El Primo'yu getirmişlerdi. Ben 10'e de muhtemelen El Primo'ya gelir. Ama abi bak gerçekten tip olarak benziyor. Bak gözler mözler benziyor sanki. Bir
Ekstra'nın iki kol yakışır arkadaşlar ama sakın Edgar'a Supercell getirme. Vallahi Edgar'a getirirsen
oyunu direkt silebilirim yani 4 kolla ben
Lazım yeni teoriler ve
karakterin Edgar'la şoplanmış halini düşünmek istemem. Abi aslında Miko ile bir uzaylı çok iyi gider de. El Primo ve 4 kol karışımı da güzel olmuş. Bence bu uzaylılar getirirse böyle kulüp etkinliğine de yine bu kostüm gelebilir abicim. Bilmiyorum, El Primo biraz fazla olmuş ama bir de şöyle bir şey var. Bu video herkese hitap etmiyor. Ondan dolayı daha değerli bir video arkadaşlar bence. Bu serinin devamı da gelebilir. Farklı çizgi filmler üzerine arkadaşlar. Aynı zamanda 200 bin abone olmuşuz. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Devam için de abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu video yani bayağıdır 2 haftadır video atmıyordum. 1000 ya da 1500 like gelirse bu tür enteresan içerikler devam ediyor. Bu içerik sadece bana özel arkadaşlar.
daha da bence bir Brawl Stars YouTuber'ının böyle bir içerik yapacağını düşünmüyorum. Ama bence çok güzel bir seri ya. Benim eskileri hatırlarız böyle.
Arkadaşlar evet, bu uzaylıyı yani muhtemelen hatırlayamıyorsunuz diye düşünüyorum. Çok fazla dönüşmüyordu bu uzaylı ama yüzen çene diye bir uzaylı vardı. Oğlum bak görünüş olarak da var ya, aa şu kostüm tam oymuş lan. Akrep Willow da yüzen çeneyi bir andırıyor arkadaşlar. Burada Willow ve yüzen çene birleşmiş, yani pek bir alakası yok karakterlerin. Bana göre aslında suyun üzerinde yüzen Angelo da belki olabilir ama bilmiyorum arkadaşlar. Yani Willow zihin kontrol yapabilen bir karakter. Yüzen çene balık, yani bildiğin suyun içine falan gidiyordu. Yani pek bir alakası yok. Aslında oğlum bu da balık, bu da kurbağa lan. Evet şu an düşününce mantıklı geldi. Willow ve yüzen çene, vay be. Burada Stu ve Şimşek Kız karışımı var. Abi hiçbir alakası yok şimdi, öncelikle onu söyleyeyim de. Yani Stu hızlı karakter değil oyundaki. Ama Şimşek Kız'la karışımı fena olmamış. Ama abicim bana kalırsa yani Stu ile kimi birleştirsin? Tabii ki de arkadaşlar Brawl Stars'ın en hızlı karakterini Squad Busters'a bir eklediler arkadaşlar. Destan karakteri olarak eklemiş oraya da saçma sapan. Yani bence Max de bu karakter birleşirse muazzam olur. Şimşek Kız da arkadaşlar Ben 10'in en hızlı böyle Şimşek Kızı harbiden de. Yani bence harbiden oğlum Şimşek Kız Max de çok güzel olur bu arada. Ama şimdi bak Stu'nun tek tekeri var ya, aslında Şimşek Kız'ın da tekerlerine biraz benziyor, ona yapmışlar muhtemelen. Ama bence abi gelirse Şimşek Kız Max mükemmel olur. Gerçekten gizemli kostüm olur. Zaten ikisinin temaları da uyuyor arkadaşlar. Abi bir şey diyeyim mi? Savaşlardan Gri Madde'yi aramaya başladım. Bak şu konsepti gördüm. Eve ve Gri Madde karışımı. Bakıyorum savaşlardan Gri Madde'yi arıyorum. Nerede? Gri Madde neredesin lan?
Oğlum bir şey değil mi? Harbi benziyormuş bu arada. Hafif bir andırıyormuş arkadaşlar.
Bir anda kendimi gri maddeyi Brawl Stars ararken gördüm.
İçerikler, her
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da gri madde ve Eve karışımı, yani sadece sanırım küçük karakter olduğu için böyle bir şey yapmışlar ama yani şimdi daha küçüğü geldi arkadaşlar. Bu muhtemelen eski biraz konsept. Şimdi Moe diye bir karakter var. Moe ve gri madde bence daha çok yakışır. Bak bu da renk olarak da biraz gri ya. Bence Moe ve gri madde daha güzel olur. Bu da arkadaşlar Ben 10'in zeki karakteri. Hatta Omnitrix'in yapımcısı da seri izleyenler bilir. Bu gri maddenin soyundan bir şeydi bildiğiniz gibi. Gri madde ve Moe bence daha güzel olur arkadaşlar ama yani Eve de küçük olduğundan dolayı böyle yapmış. Gri madde yavruları ne oğlum öyle küçücükler, köpek gibi yavrusu gibi. Şimdiki konseptimiz arkadaşlar Ben 10'in ileriki serilerinde bu 10 yaşındayken versiyonu, bir de 15 yaşındayken bir Ultimate Alien serisi falan bir şeyler vardı. Alien Force serisi. Orada da arkadaşlar Büyük Korku diye bir karakter vardı. Bu da hem uçabiliyor hem de dondurabiliyordu. Bildiğiniz ya da hatırladığınız üzere ya da bilmediğiniz üzere. Bu da arkadaşlar Ben 10'in başka bir serisinde, yani Grom'la Büyük Korku'nun bir alakası yok aslında. Büyük Korku dondurabilen bu uzaylıydı arkadaşlar. Ya aslında Büyük Korku'yla oğlum bir şey değil mi? Bu arada tasarım çok iyi olmuş da. Ama bence dondurabilen bu uzaylı olduğu için yok abi, Gale kesinlikle olmaz da. Hocam donduruyor yani sonuçta böyle bir Lou ile falan birleşseydi daha mantıklı olabilirdi. Çünkü donduruyor kardeşim. Gerçi uçamıyor Lou da. Aslında Angela olabilir mi lan bak? Angela sanki daha mantıklı gibi. Angela böyle kanatları falan var ya, Büyük Korku'nun da kanatları var. Ama oğlum Angela Pulkanat'a tam gider lan. Pulkanat arkadaşlar yine uçabilen bir uzaylıydı ve bir şey diyeyim mi? Harbi diyorum Pulkanat'a benzer ha. Bak görünüş olarak da benzer ama bunun 4 ayaklı yani sinek versiyonu lazım arkadaşlar. Yani tam anlamıyla sinek olması lazım. Şu anda 2 ayaklı bir sinek. Bunun 4 ayaklı sinek olursa Pulkanat Angela olabilir. Ama Büyük Korku konseptinde bayağı beğendim. <laughs> Arkadaşlar sırada Byron'la örümcek maymunu şoklamışlar. Ne yaptınız oğlum siz? Arkadaşlar örümcek maymun muhtemelen benim bundan sonra kanalda takacağım yeni maskot olacak.
Önceden yaban köpeği falan diye duruyordu. Muhtemelen bundan sonra örümcek maymuna takacakmışım gibi hissediyorum.
Abi örümcek maymun da bildiğin örümcek ve maymun kardeşim. Bir de Byron ne alaka lan örümcek maymuna? Harbiden anlamadım. Abi oha harbiden şu an aklıma geldi. Oğlum bu bizim Miko ile cuk diye oturur lan. Hem örümcek hem maymun falan ya arkadaşlar. Bence örümcek maymunla Miko mükemmel birleşim olur arkadaşlar. Byron'la hiç uzaktan yakından alakası yok ama bence Miko ile güzel olur. Almam, Miko'yu sevmiyorum çok fazla. Gerçi
Sevmiyorum deyip de 887 kupaya kadar demiş ama
abi yani bilmiyorum yani Miko da oynanmaz herhalde be kardeşim deyip evet 28 zınak yapmışım ama bilmiyorum, enteresan. Ve tabii ki de artık kanalımızın gözdesi arkadaşlar. Her videoda böyle bir kez sallamasam olmayacak. Colonel Ruffs ve yaban köpeği mükemmel bir birleşim olurdu. Bunun konsepti yok arkadaşlar ama abi ikisi de köpek, ikisi de yaban <laughs> köpeği demişim. Gerçekten bence mükemmel. Bak ikisine de kanalda sürekli söyleyip duruyorum ya, bir Colonel bir yaban köpeği falan.
ikisi birleşirse var ya yaban köpeği Ruffs mükemmel olur arkadaşlar.
Dört ayaklı bir Ruffs, vay be. Şundan bile daha güzel. Ulan bu yaban köpeğinin öğle yemeğiydi pardon ya.
Sırada arkadaşlar şöyle Surge'e bir konsept var. Su Tankı ve Surge. Arkadaşlar bu 2016'da bir tane daha Ben 10 serisi çıkmıştı. Ben 10'in klasik versiyonunun yeniden yapılmış versiyonu ama o Ben 10'den bile sayılmayacak bir şey arkadaşlar. Muhtemelen çoğunuz Ben 10'i öyle tanıyorsunuz ama o Ben 10 bile değil arkadaşlar. Su Tankı diye bir karakter yani daha öncesinde vardı ama direkt Ben 10 Reboot'taki Su Tank'ını almış. Yani Surge ve Su Tankı aslında cuk diye oturmuştu. Yani Surge'ün Su Tankı ile alakası yok. Gerçi burada enerji içeceği atıyordu. Su falan atabilir aslında. Mantıklı olabilir lan. Ama bence ben tasarım beğendim abicim. Bence güzel bir tasarım olmuş. Fena değil. Sırada güncelleme ve Nani'nin birleşimi var arkadaşlar. Yani ikisinin birbiriyle hiçbir alakası yok. Güncelleme şöyle bir uzaylıydı arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa mesela atıyorum bir tane bilgisayarın içerisine giriyorsun. E-okul notlarını falan değiştiriyorsun arkadaşlar. Mesela bilgisayar ayaklanıyor. Televizyonun içerisine giriyor. Kolları falan çıkıyor. Güncelleme yani bildiğin güncelliyordu onu ama Nani'nin bununla hiçbir alakası yok. Gerçi Brawl Stars'ta böyle bir karakter yok lan. Böyle harbi düşündüm de böyle yani birisinin içerisine girip onu yönetecek Willow var da Willow tam şeklini almıyor ya. Güncelleme ama bak tasarım fena değil. Bence bunun Rico versiyonu daha güzel olabilir. Bu da arkadaşlar güncelleme Rico. Bence Rico'ya sanki bir tık daha güzel olmuş ama bilmiyorum yani. Güncelleme aslında gelmesin ya. Çünkü Brawl Stars'ta tam bir denk bir şey yok abicim güncellemenin. Daha sonrasında benim aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Hani Megawatt diye bu uzaylı vardı ya. Gördüyseniz belki hatırlarsınız ama Megawatt da şöyle bir şeydi. Böyle teknolojik aletlerin içerisine girip böyle geziniyordu. Elektrik falan filan atıyordu. Abi Jesse de şimdi elektrik topu atıyor. Yani şimdi Jesse'yi düşündüm, bir de Belle var arkadaşlar elektrik atan ama bilmiyorum Belle veya Jesse arasında böyle elektrik ya megawatt karışımı bir karakter olur. Ulan bu megawatt da harbiden gıcık bir uzaylıydı, hatırlanabilir arkadaşlar. Yorumlar kısmında oğlum bu video çektiğim için şu an çok mutlu nedense. Böyle nostaljik şeyler gelsin mi arkadaşlar? Yorumlar kısmında yani Ben 10'lerin eski çizgi filmleri falan yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. Hatta direkt Ben 10 uzaylıları katman listesi videosu yapasam bile var arkadaşlar ama sizlerden destek gelecek mi bilmiyorum arkadaşlar ama bence Megawatt da bence güzel bir uzaylıydı. Abi bir de Cin'e düşünün ne olabilir? Bildiğiniz gibi Mumya diye bir uzaylı vardı. Gerçi Mumya ve Vahşi Asma vardı. İkisi de benzer özellikleri vardı. Böyle eli kolu ayağı bir şey oluyordu arkadaşlar. Yani Mumya ile Cin birleşip böyle elini uzatıp bir şekilde rakibi çekebilir de Vahşi Asma da aynı görev yapabilir. Ama Vahşi Asma biraz daha tropik arkadaşlar. Rosa ile Sprout falan da birleşebilir. Cin'le bence Mumya karışımı bir oğlum harbi bu da bir
Tera zaten mumya. Tera'nın arkadaşı mı ablası mı ne bu da zaten.
Gerçi cinle Tera'nın ablası nasıl oluyor? Değişik bir şey ama neyse onu ben uydurdum arkadaşlar. Ulan V gibi kim ayarlayacağız? V gibi bilenler bilir arkadaşlar. En devasa uzaylı oydu da yani şimdi Brawl Stars'ta böyle devasa bir uzaylı yok gibi acı dayı. V gibi kim olur arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazsanız onu. V gibi bilenler bilir. Oğlum onu var ya hiç bu uzaylıya şu an denk getiremedim. Abi aklıma manyak gibi bir şey geldi. Kitle acaba yaban köpek demeyeceğim arkadaşlar. Bir o kadar değil. Bir kedi bir köpek lan. Neyse arkadaşlar bak Kitle bence kurt adam yani oradaki ismi baskın kurttu galiba. Baskın kurt ve Kit birleşse güzel olabilir. Bu da arkadaşlar şeydi böyle zıplayıp uçup kaçıp bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Yani birisi kurt birisi kedi arkadaşlar. Oğlum köpekle birleştireyim de kurtla birleştireyim arkadaşlar ama Bence bak ya Kit olabilir çünkü atlıyor kaçıyor bir şey yapıyor arkadaşlar. Bir de Edgar da olabilir. Şimdi Edgar'da da bir kurt havası var arkadaşlar. Öyle bir hayvani hava var. Edgar'la kurt adam ya bilmiyorum, aslında güzel olabilir lan. Edgar ve kurt adam zaten yani uçan kaçan bir karakterdi. Olabilir böyle pençe falan atar temel saldırıda. Bence güzel olabilir arkadaşlar. Bu benim fikrim. Arkadaşlar peki Janet ve Yüzen Kanat birleşimi nasıl olurdu? Yüzen Kanat da bu Alien Force serisinde vardı galiba. Oğlum bu Alien Force'daki tüm olaylar bana çok havalı geliyor lan. Yüzen Kanat arkadaşlar hem yüzüyordu hem uçuyordu. Şimdi yüzemeyen kanat olacak arkadaşlar ama yüzemeyen kanat Janet nasıl olur sizce? Bence fena olmaz. Yani Janet uçabilen bir karaktere birleştirmemiz lazım. İşte pul kanat arkadaşlar pis kokan bir uzaylı. Orada boş verin arkadaşlar. Bu kanat değişik bir şeydi. Bence yüzen kanat ve Janet güzel bir birleşim olurdu böyle bir işbirliği gelseydi. Hocam son olarak da bombayı koyuyorum arkadaşlar. Bakın mükemmel bir birleşim geldi aklıma. Şu anda geldi. Abi bütün işbirliklerine Buzz'a kostüm getiriyorlar. <laughs> Yani bir Patrick Buzz bakın burada var arkadaşlar. Patrick Buzz burada var. Onun haricinde Godzilla Buzz da burada var ama Buzz'a harbiden kostüm çok yakışır. Abi insana zor Buzz sizce nasıl olur? Böyle insana zor zaten bildiğiniz gibi en güçlü uzaylılardan bir tanesiydi. Buzz'la zaten dinozor arkadaşlar. Bence Buzz'dan zor nasıl olur arkadaşlar? Buzz'dan zor oğlum bir şey diyeyim. <laughs> Garip, bu videoyu bence bitirelim arkadaşlar. Bence bu videoyu ben bir saat yaparım da çok da uzun olmasın. Bence güzel bir videoydu. Böyle nostaljik çizgi filmlerle alakalı videolar gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2000 like gelmez de 1500 like gelirse çok sevinirim ve ekranda çok efsane bir videolar çıktı arkadaşlar. İzlemeye devam etmek için de ekrandaki videoyu tıklayabilirsiniz. Bak arkadaşlar 10 saniyeniz kaldı. 10 saniye içinde ekrana tıklayın, izlemeye devam edin kardeşim, benden söylemesi. Neyse görüşmek üzere, Allah'a emanet.
Örümcek maymun.